Burger, that's really good, but then I've had like a truffle pasta.
Grocery store for a little tub of
1 week is enough of it really, it's not just takes time.
Bugün hava gerçekten çok güzel. Yani Londra'ya göre çok güzel. Ara ara güneş çıkıyor. Hava soğuktur eminim ama benim için güneşin olması, havanın soğuk veya sıcak olması da çok daha önemli. Şimdi TK Maxx'e gideceğim. Almam gereken krem var. Birazcık da evi böyle festive season'a uygun bir hale getirmeye çalışacağım. Eğer kalan günlerimi, tatillerimi de hiçbir şey yapmadan geçirirsem inanılmaz berbat bir loop'un içinde hissediyorum. Bence kesinlikle eğer çalışıyorsanız hafta sonları dışarıda bir şeyler yapmaya çalışın. Evde oturmayın. En azından bir gün. Mutlaka kendinizi zorlayın yani bir şeyler yapmaya. Ben öyle yapıyorum. Eğer yapmazsanız pazartesi geldiğinde gerçekten o döngüden çıkamamış hissediyorsunuz. Öyle yani şu an güzel bir kendimle kahve date'i, bir şeyler alma, gezme, etrafta dolaşma yapacağım. Zaten oturduğumuz yer, semt çok güzel. Böyle.
Havanın güzel olması ve böyle küçük şeyler yapabiliyor olmak. Bir coffee shop'a gitmek, bir kitap almak, oturmak. Sadece güneşli bir günde zaman geçirmek, kendinle bir şeyler yapmak bence çok değerli. Direkt yani yaşamanın kendisi bence çok güzel bir şey. Aldığım hiçbir şeyle değişebileceğim bir şey değil, bilmiyorum. Örnek vereyim mesela şu görüntü. Bu görüntü değil tabii ki. Ama şu görüntü. Burada yaşıyor olmak, bu bölgeye bu kadar yakın olmak, hiçbir toplu taşıma aracı kullanmadan çok kısa sürede merkeze gelmek. Bunlar çok güzel şeyler, özel şeyler bence. Ve beni de gerçekten çok mutlu ediyor.
Ya spesifik olarak bu
Yok, garip bir şey yapıyormuşum gibi adam bana bakıyor.
Ne bakıyorsun ya?
Video çekiyordum şu an. <laughs> Evet.
Gerçek. Pardon.
Nasıl koyacağım ben şimdi bunu YouTube'a?
E ne öyle mal mal bakana bu denir yani. Ne diyeyim?
Bunu nasıl YouTube'a kesip koyabilirim?
Bip bip koyacağım. Ya da uzatacaksın şu an muhabbeti. Kalanı koyacaksın.
Biplerim da şimdi YouTube'da tekrar YouTube için öğrenmem gereken bir şey oldu, feature oldu şu an. Yani biplemeyi öğrenmem lazım yani şu an.
Evet. Bence de. İyi öğrenmiş olursun.
Ya. <laughs> Teşekkür ederim.
Kim bak
Buranın ışığı yanın ışığı kadar güzel değil de şu an yanı kıskanıyorum.
öyleyse canlı manzaranın tadını çıkar.
Canlı manzara.
Fotoğraf yerine şu anda arka planımı görüyorsun ya.
Evet. Ama bir şey söyleyeceğim. Bu zamana kadar geldiğimiz Londra'daki müzeler arasında gerçekten böyle rahat oturulabilecek kafeye sahip geniş bir yer.
Gerçekten öyle.
Böyle avlusu olan yerleri ben çok seviyorum. Somerset House'un içindeki Watch House da öyle.
Ha, evet. Aynen. Aynen öyle.
Yapmadı. Hiçbir şey yapmıyor.
Evet.